Hepinize selamlar, hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız diyerek videoma başlamak istiyorum. Cevapları duyar gibiyim. Hocam okullar ne zaman açılacak? Ders çalışıyor musunuz? Hocam Nisan'da mı açılıyor? Neler yapıyorsunuz? Hocam Eylül'de açılma ihtimali var mı? Yani bu zamanlarda gerçekten öğrencilerin en çok konuştuğu konulardan birisi bu. Okullar ne zaman açılacak? Belki hiç hayatınız boyunca bu soruyu bu kadar aranızda münazara etmemiştiniz arkadaşlar. Biz de gündem bu olduğu için sizlere kamuoyunda bilgiler yansıdıkça sizlere yardımcı olmaya çalışıyoruz. Şimdi dün Bakanımız Sayın Ziya Selçuk bir açıklamada bulundu. Bu açıklamayı yorumlamak istiyorum sizinle. Videoya geçmeden önce videoyu beğenirseniz ve kanala abone olursanız bizi güçlendirmiş olursunuz. Hepinize şimdiden iyi seyirler. Şimdi dün Bakanımız Ziya Selçuk çıktı, ne dedi? Dedi ki 30 Nisan'da açılması planlanan okullarla ilgili kararımızı koşullar gerekirse yeniden gözden geçiririz dedi. Yani bakanımız bir kanun taslağını meclisten geçirtti, ancak okulların açılmasının garantisi değil bu. Bu bir ön hazırlık arkadaşlar. Dolayısıyla şu anda emin olun okulların ne zaman açılacağı konusunda kimse bir şey bilmiyor. Herkesin bildiği ihtimal dahilinde. O da Nisan ihtimali, bayram sonrası Haziran başı ihtimali ve Eylül ihtimali. Ama bu seyri biz belirlemiyoruz. Öyle bir garip düşmanla bir cephe savaşındayız ki evden bile dışarı çıkmaya korkarken 3 gün sonranın planlarını yapamıyoruz. Hedeflerimizi koyamıyoruz. O yüzden biz böyleyiz, bakanlık böyle, devlet yetkililerimiz kimi zaman böyle. O yüzden arkadaşlar sürece göre hareket edeceğiz. Ama ihtimalleri konuşabiliriz. Bir anda siz bekliyorsunuz ki Eylül ayında bir erteleme kararı gelsin, rahatlayalım arkadaşlar. Eylül ayına bir anda erteleme kararı gelirse emin olun hepiniz rehavete kapılırsınız. Uzaktan eğitimin hiçbir anlamı kalmaz. Bu benim şahsi düşüncem. Uzaktan eğitimin anlamı kalmaz. Masada oturup ders çalışmazsınız. Şu anda kafanızda okullar açılırsa belki bir yazılı oluruz, stresiniz var. Konular, unutmamanız gereken konular var. Bazı kaygılar sizi zinde tutuyor. O yüzden bir anda Eylül kararının gelmesi size fayda vermez. Bence bilakis sizi formdan düşürür, size zarar verir. Şimdi Bakan Selçuk ne açıklama yaptı Sayın Milli Eğitim Bakanımız? Dedi ki okullar tatil olduğu süre kadar telafi eğitimi yapmayacak. Yani şu anda 4 haftadır Ders işlenmiyor. Nasıl işlenmiyor? Yüz yüze. Bir 4 hafta daha işlenmediğini düşünürsek 8 hafta. Yani Bakan Bey diyor ki 8 hafta diyor telafi eğitimi yapmayacağız. Biz hızlandırılmış bir şekilde yapacağız. Herkes bu konuda müsterih olsun diyor. Şimdi yazın 2 ay okulların açık kalacağı haberi doğru değil diyor. Böyle bir yorum doğru değil diyor. Şimdi 2 ay aralıksız bir şekilde yazın okullar açık kalmayacak arkadaşlar. Biz dünkü videoda da bunu size söyledik. Ne dedim? Dedim ki en fazla YKS sınavının olduğu haftaya kadar en fazla telafi eğitimleri yapılabilir. Bu da Temmuz'un 3. haftasına denk geliyor. Okullar o cuması kapanırsa Temmuz'dan bir 10 gün tatiliniz kalıyor. Ağustos'tan 30 gün kalıyor. Eylül'den 15 gün kalıyor. 55 gün size bir yaz tatili kalıyor. Yani hiç yaz tatili yapmayacak değilsiniz arkadaşlar. Tabii ki yaz tatili yapacaksınız. Yani bu süreci bu şekilde doğru okumak lazım. Yazın okula gideceğiz. Yani biz Ağustos'un 15'inde okulda olmayacağız. Bir kere bunu anlayalım arkadaşlar. Şimdi bu konu diyor Sayın Bakanımız bizim kararımıza göre belirlenecek bir karar değil diyor. Yani bu bilimi ilgilendiren bir karar arkadaşlar. Zaten ülkemizde bir bilim kurulu kuruldu. Türkiye'nin en yetkin, kendi alanlarında en yetkin doktorları bir araya geldi ve gün aşırı toplanarak neler yapıyorlar? Gündemi değerlendiriyorlar. Yani Sayın Bakanımız da diyor ki bilim kurulunun tavsiyeleri doğrultusunda diyor bir karar verilmeli diyor. Bir kere bunu söyleyelim. Şimdi siz diyorsunuz ki hocam bilim kurulu toplandı, bugün bir karar çıkacak mı? Arkadaşlar Sayın Ziya Selçuk'un katılmadığı bir bilim kurulu toplantısından okullarla ilgili bir karar çıkmaz. Eğer basından şunu duyarsanız bilim kurulu toplanacak ve Milli Eğitim Bakanımız Sayın Ziya Selçuk da bu toplantıya katılacak diye bir haber duyarsanız işte o gündemi takip edin. Okullarla ilgili bir kararın çıkması olasıdır arkadaşlar. Bunu bir kere söyleyelim. Bakanımız ne dedi bu konuda? Önümüzdeki haftalarda toplumla aldığımız kararları paylaşacağız dedi. Yani ben de o zaman yaklaşmadan öğrencinin rehavete kapılması istenmeyecektir ve çok erken bir açıklamanın geleceğini bu noktadan sonra düşünmüyorum. Öğrencilerimiz diyor ki okul yazılıları karneler ne olacak? Arkadaşlar okullar açılırsa ister Haziran'ın başında ister Mayıs'ın başında yazılılar olur.
1 mi olur, 2 mi olur? 30 Nisan'da açılırsa 2 olabilir. Haziran'da açılırsa bir yazılımız olur. Öğretmenlerinizin vereceği de 2 performans var. Yani her şekilde okullar açılırsa karne alırsınız. Bir kere bunu söyleyelim. Peki okullarımız yaz döneminde hiç açılmazsa, yani bu dönem hiç açılmazsa ben birinci dönemden kalıyorum hocam, ne olacak? Arkadaşlar bunu geçmiş videolarda da söyledim. Dedim ki bu konuda bakanımız şu açıklamayı yaptı, müsterih olun. Dedi ki hukuku gözeterek ve öğrencinin de hakkını gözeterek adaletli bir karar çıkmasını bu konuda sağlayacağız dedi. Yani bakanımız emin olun sizleri seviyor ve sizlerin mağdur olmasını asla istemeyecektir. Bu endişelerden, vehimlerden uzak durun. Bakanlığın kaç paketi var diyorsunuz. Bakanlığın bence paketi bir 30 Nisan resmi paketi var. Bir Haziran başı bayram sonrası paket var. Bir de okullar hiç açılmazsa Eylül ayı paketi var arkadaşlar. Bunu bu şekilde söyleyelim. Bugün size bir duyurum var. Özellikle bu duyuru LGS öğrencileri için. LGS öğrencileri burayı çok iyi dinlesin. LGS kapsamında merkezi sınava girecek 8. sınıf öğrencileri için destek paketi yayımlandı. Her ay yaklaşık 1000 soru yayımlanacak. Çeşitli illerden gelen sorular öğrencilerle paylaşılacak. Şu anda 516 sorudan oluşan LGS çalışma soruları destek paketi yayımlandı. Milli Eğitim'in internet sitesinden bunları bulabilirsiniz. Soruların çözümleri de TRT EBA'da olacak. TRT EBA'yı da takip edin arkadaşlar. Benim bugün sizlerle paylaşmak istediklerim bu kadardı. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoş kalın, hoşça kalın.